Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in başrollerini paylaştığı Adım Farah dizisi dokuz haftadır yayınlanmaya devam ediyor. Bugün dizinin dokuzuncu bölümü ekranlara gelecek. Fox T V'de yayınlanan dizi yeni başlamış olsa da adını kısa sürede çok izlenen diziler arasına yazdırmayı başardı. Çarşamba günlerinin sevilen dizileri arasında bulunan Adım Farah dizisi reytinglerde de yüksek rakamlar görüyor. Adım Farah dizisinin geçtiğimiz bölüme damga vuran sahneleri bu bölüme de ışık tutacak. Adım Farah dizisinin bu bölümünde yaşanacak olaylar seyirci tarafından çok merak ediliyor. Bölümle ilgili iki adet fragman, bir adet de ön izleme videosu yayınlandı. Adım Farah dizisinin dokuzuncu bölümü ilk olarak Tahir ve Mehmet ikilisinin kavga sahneleriyle başlayacak. Dizinin geçtiğimiz bölümü de bu sahneyle sona ermişti. Mehmet ve Tahir çok büyük bir kavga içerisinde kalacaklar. Mehmet'in Tahir'e sarf ettiği sözler Tahir'i hem sinirlendirecek hem de üzecek. Kavganın sona ermesiyle birlikte Farah'ın içeriye girmesi ve Tahir'le konuşması bir olacak. Tahir olanlar üzerine hem düşünecek hem de önlem almak isteyecek. Mehmet ise Tahir'i açık ve net bir şekilde uyarmış olacak. Farah ve Kerim Şah'a zarar gelmemesi için Tahir'in çok dikkatli olması gerektiğini kavga yoluyla da olsa öğretmiş olacak. Mehmet ise Tahir'i açık ve net bir şekilde uyarmış olacak. Farah ve Kerim Şah'a zarar gelmemesi için Şahir'in dikkatli olması gerekecek artık. Siz de daha fazla bu tarz haber için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. İyi seyirler.